Son Durak 2 Final Destination. Kaçtı lan bunun yılı? Bir saniye. 2003. Bunu izledim arkadaşlar. Spoilerlı bu arada. Spoiler vererek bir eleştiri, ne derler? Derinlemesine böyle analiz yapacağım bu filmi. Spoilerlı bir şekilde konuşacağım yani yorumlayacağım. Film enteresan bir şekilde birin devamı niteliğinde ama bağımsız başka başka oyuncularla, işte orada sadece bir kişi canlı kalmış, bir kız, sarışın bir kız var diye o canlı kalmış ve o da kendini akıl hastanesine kapattırmış kendi isteğiyle şey için, kimse bana zarar veremez orada diye, güvenli olur diye. Ve işte film şey gibi başlıyor, konusu olan bir macera filmi, korku filmi, gerilim filmi falanmış gibi değil de, korku değil gerçi, bu korku sayılmaz da, Mortal Kombat Fatality filmi gibi başlıyor. İyice bir çıtay daha, demek ki ilk filmde şey olmuş. Abi benim gibi düşünmüş demek ki. Abi saçma sapan filmdi ama yani Mortal Kombat'taki gibi böyle Fatality çekiyorlardı ya, bir tane gölge etrafta geziyor. Ama bu Mortal Kombat'ta dövüyorsun öyle fatality yapıyorsun. Bunda direkt kendi kendine fatality oluyorlar filan demiş sanki izleyiciler. Ve şey de yönetmen, senarist filan da demiş ki ula bu izleyeni yolu tamam, buradan devam. Fatality olsun, dümenden bir konu koyalım. Hani şeydir ya, Quake, Doom filan da dümenden konusu vardır. Bazı video oyunlarının dümenden konusu vardır. Esas mesele o oyunda olan şeylerdir. Yani o FPS vuruş hissiyatı falandır, düşmanlar filandır. Bu filmde biraz film dünyasının Doom'u olmuş, Quake'i olmuş sanki. Ne bileyim, Call of Duty'den mesela dümenden çıkar insanlar lagaluga ederler işte, bu ne la, 3 saatlik oyun mu olur? 4 saat 5 saatte bitiyor, bu ne la, bu nasıl oyun la, kısacık la, çok pahalı la falan filan diyorlar. Sonra dönüp dolaşıp online oynamak için yine Call of Duty'yi satın alıyorlar. Hani <laughs> bu film de şey olmuş abi, birinci filmden herhalde geri dönüşlerinden, izleyicilerin yorumlarından falan demişler ki, anlamışlar ellerindeki malın ne olduğunu. Abi biz buradan işte film dünyasının FPS oyun türü bir şey olduk. Abi konusu çok olsun diye bir konu. İşte etrafta geziyorlar, bir olaylar yaşanıyor ve fatality oluyor kendi kendine. Kimse finish'im demiyor Mortal Kombat'taki gibi fatality. Böyle bir anlamışlar ve demişler ki o zaman daha da fatality yapalım oğlum. Daha da sağlam fatality'ler yapalım ve izleyiciye istediğini verelim. Bu bana biraz şeyi hatırlattı. Freddy kabusları, Elm Sokağı kabuslarını falan, Freddy Krueger'ı hatırlattı biraz. O da öyledir ya, filmde hep bir iyi insanlar savaşır bilmem ne de Freddy ile Günün sonunda Freddy ölse de yenilse de bir sonraki filmde yine Freddy bir şekilde dönmüştür ve herkese zulüm yapar falan. Yani o pençeli mençeli bilmem ne kırmızı kazaklı fötr şapkalı Freddy'yi görürüz bir şekilde. Kahve içtim. <laughs> Yani bu da film dünyasında meğersem bir tür Freddy'nin kabusları gibi başka filmler de varmış. Ve bu film bildiğim Mortal Kombat Fatality filmi olmuş yani. Tek eksiği, aga bu filmi böyle çekeceğimize bunlar böyle fantazi olsun diye bir turnuva yapıyorlar da orada yenilenlerin başına bir şeyler geliyor şans eseri filan. <laughs> Ne bileyim yani öyle bir Mortal Kombat'ın da keşke hikayesini araklayıp da Mortal Kombat çekselermiş. Ya da bunu çeken insanlar acaba yaşıyor mu hala? Bunlara gideceksin işte Mortal Kombat'ı çekin oğlum diyeceksin. Mortal Kombat filmi çekin diyeceksin. Bu arada filmin pratik efektlerine bayıldım. Ya CGI bilgisayar efekti ya yok ya da çok az var ya da CGI ile pratik efektler güçlendirilmiş olabilir. Hani şeydir, şu an belki tamamen sırtını film dünyası CGI'ya dayamış. 3 kuruşa yapay zekadan video üretir gibi CGI ile yapıyorlar bütün filmler ve hafiften bir filmlerin tadı kaçık şu an bence. Bu eski filmler, 2000'lerin 90'ların falan filmleri bence daha güzel. Çünkü bunlar CGI kullansa bile mesela işte bir kafasına böyle yüksek kalibre bir silahla sıkılacak birinin kafası patlayacak. Bu filmde böyle bir sahne var. Burayı nasıl çekeriz? Adamlar şey yapıyor mesela işte bir insan oraya şey koyuyor maketi dümenden baş kısmını yapmadan. Oraya bir tane kocaman bir karpuz koyuyorlar. Ona ciddi ciddi bir işte şeyle gerdirip az uzaktan bir tane devasa bir tane şeyle ne derler lastikle çakıl taşları falan küçük bilye parçaları, demir parçaları falan onu bir şey yapıp gerdirip onu fırlatıyor ve karpuzu bilye parçalarıyla fırlatıyorlar ve fırlatma esnasında da bir azıcık alev püskürtme cihazıyla azıcık da alev püskürtüyorlar oraya falan. Sanki bir tüfekle ateş edilmiş de ucundan alev çıkmış da o saçmalar o karşıya varmış gibi. Ha, onu yapana kadar 40 tane karpuzu helak edip parçalıyorlar. Onu 40 kere gelip de atıyorlar. Tam o ateşin çıktığı anla onun mermi sanki havada gerçek mermi karşıya gitmiş gibi. Karpuz parçalanmış gibi böyle yapıp da onu yani denk getirene kadar 40-50 kere deniyorlar, yapıyorlar. Sonra onu o firmaya veriyorlar. Firma başını sonunu kesiyor.
Sahneyi oraya monteliyor bilgisayarla, CGI efektleriyle. Karpuzun karpuz olduğu belli olduğu anları ve tamamen parçalanırken ki karpuz olduğunu çok belli eden yerlerini değiştirip ya da kesip tam oraya sen bir CGI ile eklenmiş bir sahne görüyorsun ama aslında orada bir tane adama çok benzer bir kukla yapmışlar. Adamın giydiği gömleği üstüne giydirmişler. Kafasının yerine de bir karpuz koyup onu delik deşik etmişler. Bir misket falan atıp da şeyle bir şeyle fırlatıp da hani yarı pratik efekt, yarı hibrit bir el emeği, göz nuru bir iş ve sonuç, ortaya çıkan sonuç çok tatmin edici. O yüzden bu filmler abi ya pratik efekt ya pratik artı kamera hilesi, şey hilesi ya da biraz şey hem CGI ile düzeltme, CGI ile düzenleme artı pratik efekt. O yüzden bunlar fıstık gibi oluyor. Bu Freddy'nin kabuslarıydı. Mesela bu filmdeki ben pratik efektlere bayıldım. Hepsi pratik efekt değilse bilgisayar efektleri vardır muhakkak. Çünkü eski, çok eski 80'lerin 70'lerin filmi falan değil. O teknoloji var çünkü o günlerde. Yani 90'larda vardı çünkü CGI filmlerde. Güzeldi yani. Bugünün en baba şeylerini, oyuncularını oynattıkları en kral filmlerde böyle sahneler bence yok. Çünkü çok tatmin edici güzel şeyler. Ya bir de filmde pratik efekti ya da şeyi CGI'ımsı pratik efekti <laughs> gerektiren fatality'ler var oğlum cidden. Hani Mortal Kombat'ın yerine bu adamlara yaptırsalarmış keşke. Bu filmi çekenleri bulup da abi siz bir Mortal Kombat yapın diye keşke Mortal Kombat filmini bunlara yaptırsalarmış. Filme gelecek olursak filmde o bir tane sarışın kız canlı kalıyor. İşte neymiş bu defa da şey uydurdular. İşte sen ölmesi gereken birini kurtarırsan, sırayı değiştirirsen falan seni de listeye alıyor. Ölüm, ölüm koymuşlar adını. İşte sen de sıraya giriyorsun ve bu defa da sırayla öldürüyor ama bu defa da tersten gibi bir şey. Yani şu esmer kıza bu defa şey yapıyor. Hayaller görünmeye başlıyor. Hani dediğim gibi konu biraz osuruktan teyyareleşiyor. Hani birinci filmde biraz kendilerini ciddiye alıp konuyu şey yapmaya çalışmışlar. Ciddi bir şey çekmişler ama bu filmde abi demişler zaten konusunu kimse beğenmiyor. Yaptığımız fatality'leri beğeniyorlar ve abi filmin açılışı direkt sana onu istediğini veriyor. Bir tane şey topruk deniyordu değil mi o devasa odun ağaç bedenlerini taşıyan o şeylere topruk deniyordu galiba. Topruk taşıyan bir tır abi geliyor. Ulan tırlar herkesi biçe biçe kazalar yapıyor. Bir tane başka tır var. Zannedersin tırları böyle cin musallatı sürüyor. Şeytanlar sürüyor sanki o tırları.
Fatality'lerden fatality beğen yani filan. Sonra kız diyor, yolu kesiyor kız. Bir feci kaza olacak, gitmeyelim bu tarafa. Hayır diyor, trafiği durduruyor falan filan derken işte ölümü engelliyor. Ölümü engelleyince bu defa yine ölüyormuşsun ama şey yani yavaş yavaş sırayla falan filan. İlk filmdeki gibi çok kendini ciddiye almamışlar çekerken. Film kendini ciddiye almıyor konusunu. Ya işte bir şey oldu, bir şey oldu, sahneleri çekin, çok güzel. Ha şimdi esas pratik efektle fatality yapalım. Fatality'den fatality beğen abi. O topluluklar kimisinin arabasına biniyor, giriyor, fırlayıp kimisinin bilmem ne ediyor. Orada ölmüş bir tane şanslı bir fırlama var. Onunla trollük yapıyor şey. Bu ölüm dedikleri karanlık gölge. Abi adamın dairesinde yangın çıkıyor. Adam çıkıyor, kendini zor dışarı atıyor. Canlı aşağı yangın merdivenden iniyor. Hiçbir şey olmuyor. Yangın merdiveni oraya kendi attığı spagetti vardı. Sokağa tavayla bayat diye attığı, fırlattığı spagetti vardı. Yani belki de kedi köpek yesin diye öyle fırlattı. Ona basıp ayağa kayıp düşüyor. Düştüğünde şey kopup geliyor. Yangın merdiveni ama saplanmıyor suratına. Son anda duruyor ve adam da diyor ki çok şanslıyım. Ve o gün de adama büyük piyango vurmuş falan filan. Tam diyorsun adam çok şanslı, hiçbir cacık olmuyor derken şak diye kafasına saplanıveriyor. Hani orada film biraz şey diyor artık yani yönetmen herhalde. Ya anladık ya, bunları böyle fatality yapa yapa yavaş yavaş avlayacağız, öldüreceğiz karakterleri. Siz de sinemada tatmin olup kalkıp gideceksiniz. Fatality. Finish him. Bu arada kimse finish him demiyor. Kimse fatality demiyor. Kendi kendine durduk yere şansa hasbelkader fatality'ler oluyor. Yani <laughs> biraz Mortal Kombat'tan daha zevkli olmuş bunu izlemesi. İşte öyle oluyor, böyle oluyor. Konu bir yerde sapıtıyor. Şey diyorlar, bir hamile kadın var. O eğer doğurabilirse bebeği peşinizdeki ruh, şeytan, şeytansı cin musallatı peşinizi bırakır. Şey olur işte, kafası karışır, peşinizi bırakır. Uğraşıyorlar ediyorlar, sonra diyor ki kız ya tam ben öyle bir rüya görmemiştim ya, belki o kadın zaten ölmeyecekti, hamile kadın. Kendi denize düşüyor. Kendisini bir doktor var rüyasında gördüğü kendisini kurtardığını. O doktor ben suya atlayıp da arabayla suya düştükten sonra beni ona kurtarttırırsam belki ölmüş geri dirilmiş gibi olur da şeyi kandırırız. Peşimizdeki ruhu kandırırız gibisinden. Senaryo %80'inde falan filmin sonlarına doğru hafif bir sıçıp sıvayıp tekrar toparlamaya çalışıyor. Senarist de demiş, yönetmen de demiş ya bu da şimdi böyle yani bitirecek miyiz oğlum ha, ucu açık kalsın, bitti çözdük falan olmasın lan. Bunun 2'i var, 4'ü var, 5'i var, 6'sı var, <laughs> 7'si var, 8'i var. Biz güzel pratik efektli falan fatality'ler yaptıkça izleyici kuduruyor, izleyici gaza geliyor, izleyici izliyor.
Demiş herhalde. Çünkü 5 tane çıkmış. 6.sı da 2025'te çıkmış. Daha onları da izleyeceğim sırayla. Neyse abi öyle oluyor böyle oluyor. Fatality'ler. Ölmemiş kız tam arabada saplanacakken ölmemiş kıza itfaiyeciler arabadan çıkartmaya çalışırken bir aletle dürteklerken arabaya araba darbe almış gibi oluyor ve direksiyonun oradaki hava yastığı açılıyor. Hava yastığı açılınca kızın kafasını tam koltuğa dayıyor ve orada boru girmiş duruyor. O onun kafasına saplanıyor. <coughs> Bir yerde asansör sahnesi var. Acayip komik, enteresan. Bir herif var elinde el, kol, kanca, manken manken kolları falan taşıyan bir adam var, yaşlı. Biniyorlar şeyle, adını unuttum. O bir herif vardı şeyli. Değişik stilli bir herif vardı. Böyle favorileri falan farklı. Hippie gibi falan tipi olan bir herif vardı. Ondan bir de sarışın <coughs> avrat var. Çocuğu ölen. O asansörde inerken herif onu bir kokluyor. Ben diyorum lan bunlar ne yapıyor? Ne yapmaya çalışıyor? Orada bir yönetmenin kafası karışmış. Ya şimdi bu karıyı koklasın falan sonra kavga çıksın. Demiş sonra demiş ki ya şimdi biz fatality çekeceğiz. Böyle fatality olmaz ki. Şey yap. Karıya kancayı tak bir şey olsun. Karı kaçmaya çalışırken asansörün arasına kafası sıkışsın. Öyle de bir fatality yapıyorlar abi. Neyse bol bol fatality'ye gözümüz doydu. Ne oldu ne bitti senaryosu neydi umurumda da değil şahsen çok fazla. Filmin sonunda böyle bir sahnede ziyafet çekerken filan bulunan bir çocuk vardı. O ölenlerden birini kurtardı. Onu onun kurtardığını filan söyleyince şu ikisi birbirine bakıyor. Ha diyor, nalet devam ediyor gibisinden filan dönüyorlar ve çocuk mangalın başında havaya uçuyor böyle. Oğlum mangal niye patlıyor? Niye? Orada film yapımcısı şey demiş, yönetmen şey demeye çalışmış. İşte Freddy Krueger gibi bir şey yaptık oğlum, devamı gelecek. Hani şey de Elm Sokak Kabusları Freddy Krueger'da da öyle olur ya. Freddy Krueger şey yapar hep filmin sonunda filan bir geri gelir. <laughs> Ölmedim oğlum, daha devam edeceğim sizi şey etmeye, sizi zorbalamaya falan gibisinden. Freddy hiçbir filmde ölmez ya bir türlü gerçek manada. Öyle bir sonla bitirmişler. Film bildiğin arcade bir film oğlum. Enteresan.